Merhaba arkadaşlar, Leyla'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere tam yaz gününe gidecek hafif tatlı, şöyle hafif de ekşimsiliği olan çok güzel bir muhallebi tarifi paylaşacağım. İsteyen, ben üstünü bu şekilde süsledim ama isteyen farklı şekilde de süsleyebilir. Önemli olan içinin lezzeti, gerçekten çok lezzetli, aynı zamanda da çok serin, dondurmayı da andırıyor. Çok güzel bir lezzet. Hadi bu lezzetin yapımına başlayalım. Tenceremize yarım kiloya yakın kara eriğimizi aldık. Gördüğünüz gibi bu eriklerden yarım su bardağı toz şeker, yarım su bardağı su ilave ettik ve kaynamaya bırakıyoruz. Kaynadı, gördüğünüz gibi aralıklarla, bir 2-3 dakika aralıklarla karıştırıyoruz ve ağzını da sıkı kapatmayalım ki taşmasın. Tamamen kıvamına gelmiş durumda, bir 5 dakika kaynasa tamam olacak. Evet, gördüğünüz gibi eriklerimizin çekirdekleri de çıkmış. Tamamen marmelat kıvamına geldi. Ateşten alıp şimdi süzgecimizden geçiriyoruz eriklerimizi. Süzgeçten geçirdikten sonra erik marmelatımız hazır olmuş durumda. Muhallebimiz için 2 yumurta sarımız vardı. Onu ekliyoruz. 1 su bardağı toz şekerimiz vardı. Onu da ekliyoruz. Bu ara Ela da, kızım da bana yardım ediyor. Onu karıştırıyoruz şekerle yumurtanın sarısını. Şimdi üzerine 1 litre kadar sütümüz var. Onu ilave edeceğiz. Ve karıştırıyoruz. Ela bana izin vermedi ama siz güzelce karıştırın. İyice karışsın süte. 3 yemek kaşığı unumuz vardı, onu ekledik. Ve 3 yemek kaşığı kadar da nişastamız vardı, onu da ekliyoruz. İyice karıştırıyoruz ve ateşe alıp pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi ateşte pişirdik. Göbek atmaya başladı muhallebimiz. Şimdi muhallebimizin üzerine yarım yemek kaşığı tereyağı ve 1 paket vanilya ekliyoruz. Ve karıştırıp ateşten alıyoruz. Gördüğünüz gibi muhallebilerimiz hazır oldu. Servis aşamasına geçiyoruz. İstediğiniz şekilde, istediğiniz bir kapta servis yapabilirsiniz. Ben kaplarıma kevgir falan kullanmadan bu şekilde akıcı olduğu için tenceremle döküyorum. Çok da basit oluyor.
Üzerlerine ılık halde olan erik marmelatımızı da ekliyoruz. Bir kaşık kadar onu yayıyoruz. Yarım saat kadar dolabımıza gönderiyoruz iyice soğumaları için. İyice soğudular muhallebilerimiz. Şimdi üzerlerini süsleyeceğiz. Siz de istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben krem şanti ile süsledim. Ama siz istediğiniz bir malzemeyle süsleyebilirsiniz. Fındık olabilir, damla çikolata olabilir. Çocuklarınız veya siz neden hoşlanıyorsanız o şekilde süsleyebilirsiniz. Ama erik marmelatını muhallebinin üzerinde mutlaka kullanın. Hem çok uygun hem de çok lezzetli oluyor. Ben bu şekilde süsledim. Gördüğünüz gibi muhallebilerimiz servise hazır. Üzerlerine bir tane de erik pestili, kendim yaptığım erik pestillerinden bir parça koydum. Onların da inşallah ileride yapımını size göstereceğim. Muhallebilerimiz servise hazır. Kıvamına bakıyoruz. Kıvamı gördüğünüz gibi yumuşacık, harika, hafif ekşimsi, tatlı, çok güzel, serin bir tatlı oldu. Buzdolabından çıktı, çok serin. Deneyecek olanlara afiyet olsun.